Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Hafta sonları herkese. Cem Seymen ben. En sevdiğim yerdeyim. Doğduğum topraklardayım. Burası Kapadokya, Ürgüp, Kapadokya'nın merkezi. Masal kent diyarı, peri bacalarının merkezi. Taşın insanın ruhuyla bütünleştiği muhteşem bir coğrafya. Burası bir şiir kenti. Burası gerçekten muazzam güzellikte bir yer. Buraya gelirken de sevgili kameramanım Faruk'la beraber dededen kalma bağa gittim. Bağa, Faruk'un Anadolu'nun başka diyarlarından cebinde getirdiği çam tohumlarını ektik ve belki 15 yıl sonra o çamın altında sohbet edebileceğiz. Burası tandır. Tandırın benim doğduğum topraklarda çok özel bir anlamı var. Bereket demek, evin neşesi demek, evin karnının doyması demek, komşunun birbiriyle iletişimi demek. Komşu komşunun külüne muhtaçtır diyor ya, işte bu kilo. Ama en önemlisi, eğer yanan ocağın sönsün derlerse işte o zaman kötü. Kimsenin kalbini kırmayacaksın. Bugün anlatacağım hikaye yine üreticinin hikayesi, toprağın hikayesi, tohumun hikayesi ama her şeyden önce insanın hikayesi. Bir malzemeyi nasıl daha iyi kullanabiliriz ve bu toprakları nasıl dünyaya en iyi şekilde, en şiirsel biçimde anlatabiliriz? Lezzet, el becerisi, yetenek ve belki de ondan çok daha kıymetlisi, insanın elinin, emeğinin sofraya kattığı o muhteşem duygu. Duran Şef'le konuşacağım. Ve konuştuğum her şey, her ürün, her emek, her lezzet, her tasarım, her tohum, her meyve, her sebze aslında dile gelecek ve bizle konuşacak. Başarmak istediğimiz de zaten bu. Başlıyoruz. Bu bölgeyi toprağıyla, peri bacasıyla, balonlarıyla anlattık. Yani anlatabileceğimiz tüm hikayeyi anlattık. Duran Şef benim bu bölgede tanıştığım, dost olduğum ve çok güvendiğim, hatta sırdaş olduğum, beraber hayaller kurduğumuz muhteşem bir lezzet sihirbazı. O da aynen benim gibi. Başka bir hikaye anlatmalı diyor. Ama geçmişten geleni bugünle birleştirelim. Ve bu toprakları dünyaya öyle anlatalım ki buradaki lezzeti alan unutamasın, bir daha geri gelsin.
Çok teşekkürler.
Hoş geldin.
Seni görmek her zaman çok güzel. Hayalini gerçekleştirdin. Burası artık hayata geçti.
Beraber hayal ettik.
Beraber daha çok şeyler hayal edeceğiz. Çok sağ ol bizi burada ağırladığın için. Şefim, harikulade bir masa hazırlamışsın. Ama bu masanın arkasında bir hikaye var. Bu bir dana yanağı. 24 saatten fazla pişti. Zerdeçal, başka ne var içinde?
Nohut var, kayısı var.
No. Bu ne?
Anargiros, Mimar Sinan'ın doğduğu topraklardaki yoğurdu işledik tekrar.
Neden? Mimar Sinan'ın doğduğu topraklardaki yoğurdu işleyerek aslında senin aklından ne geçiyor? Malzemeyle senin arandaki ilişki ne?
Aslında şöyle, hububatın, sütün, etin, meyvenin topraklarındayız. Kapadokya mutfağı aslında Anadolu'nun en derin mutfağı. Çünkü Kapadokya mutfağı dediğimizde aslında şunu anlıyoruz. Bektaşi mutfağını, Mevlevi mutfağını, Rum mutfağını, Ermeni mutfağını, Türkmen mutfağını, Çerkez mutfağını hepsini absorbe etmiş, hepsini beraber yaşamış, beraber paylaşmış bir topraktan bahsediyoruz. Ve toprağın her santimetre karesinde ayrı bir hikaye var.
O hikayelere seni çeken ne oldu? Neden bu kadar tutkuyla bağlandın?
Çünkü kayboluyor, kaybetmek üzereyiz. Her şey kayboluyor. Topraktaki ürün kayboluyor, o ürünün işlenmesi kayboluyor ve değersizleştiriliyoruz. Örnek olarak söylüyorum, yeşil mercimek. Bir yeşil mercimekten kadın o kadar güzel bir yemek yapmış ki anlatamam. Hiçbir yemeğe benzemez. Tarihte bize mükemmel reçeteler bırakmışlar ve biz bunları bırakıyoruz. Gidip dünya mutfağına sarılıyoruz. Halbuki bu topraklarda fine dining, bu topraklarda lezzetli yemek yemenin, bu topraklarda paylaşılan yemeklerin inanılmaz bir hikayesi var.
Muhtemelen doğduğu topraklar zaten.
Tabii ki.
Fine dining, iyi mutfak dediğimiz şey, iyi yemek dediğimiz şey, has yemek dediğimiz şey.
Çünkü kadın kendini bu topraklarda mutfakta var ediyor.
Programın adı Toprak Anadan ya, bakın tabağın her tarafı toprak. Ürün topraktan. Tabağın kendisi topraktan. Hatta Anadolu'dan motifleri. Muhtemelen Duran Şef bunu bu tabağa yerleştirdi. Çünkü buradaki toprak tabakla üzerindeki ürünün arasında da bir ilişki var. Burada bir hikaye var mesela. Bakın bir tabloya bakıyorsunuz şu anda. Yani kökler, dallar ve yaprakları. Ekmeğin arasında uykuluk var. Niye uykuluk olduğunun bir felsefesi var şefim.
Çünkü biz bir hayvanın o kadar kıymetli olduğunu biliriz ki o hastayken onunla beraber uyuruz bile. Çünkü o sadece etiyle sütüyle değil, yünüyle bize yorganımızı, yastığımızı verir. Dışkısıyla, tezeğiyle topraklarımızın bereketini verir. Ve biz bir hayvanı ne kadar az tüketirizin peşindeyiz. Dolayısıyla bir hayvan kestik mi, o hayvanı kaybettik mi, o hayvanın her santimetre karesini kullanırız.
Ki daha azı kurban gitsin.
Dolayısıyla Revitia'da burada yapmaya çalıştığımız şey sadece nasıl yaşadığımızı, toprakla olan bağımızı hatırlamak ve hatırlatmak.
Biz burada dünyanın en iyi restoranını falan yapmaya çalışmıyoruz. En iyi yemeklerini yapmaya çalışmıyoruz. Biz burada toprakla olan bağımızı hatırlatmaya ve koparmamaya çalışıyoruz. Seninle aynı yerdeyiz aslında, biliyorsun.
Ben bir tohum hareketi başlatmak istedim. Bununla ilgili çok engelle karşılaştım. Bunu çok bu bir hayal. Hayaller küçük adımlarla başlıyor. Şimdilik uygun ortamı yok ama bu ortam mutlaka gelecek. Ama senin kurduğun bu masada zaten aslında bu hayal gerçekleşmiş oluyor. Çünkü en iyisini kullanmak istiyorsun, değil mi? En bu topraklara ait olanı.
Aynen öyle. Topraktan alıp tabağa koymak. Bu işte bu toprağın felsefesinde, kültüründe var. İşte Mevlevi tabakları. Onlar için bahar ayları anaç aylar, yaz ayları bereket ayları. Topraktan alır.
Hangisi Mevlevi tabağı burada?
Bak burada.
Çünkü bu şey ana rahmi değil mi bu?
Tabii Kibele'nin rahmi orası.
Kibele'nin ama tabii.
Çünkü bereket o.
Bereket tanrıçası Kibele'nin. Yani Anadolu toprakları dediğiniz şey aslında bütün hikayeyi, bütün mitolojiyi içinde barındıran bir coğrafya ya. Biz normal bir toprakta yaşamıyoruz. Burası kültürlerin, birikimlerin, hafızanın, belleklerin bir araya geldiği topraklar. Biz unuttuğumuz için buradan, tandırdan nasıl üstüme bütün küller uçuşuyor? Küller üstünü kapatıyor. Bizim yaptığımız şey ne biliyor musunuz? Ben mesela tohum hareketi, tohum bilincini başlatarak ata tohumunu kullanmalıyız ve endüstriyel, ticari tohumları hayatımızdan çıkarmalıyız derken üstüne kaplanmış külü aslında kenara çekiyorum. Duran Şef gibi şeflerde o külün kendisi daha derinden temizlenen külün altından çıkan kültürü okuyor, araştırıyor, kafa yoruyor ve araştırdıklarını tembellik etmeden bilgiye dönüştürüyor, el becerisiyle buluşturuyor ve ortaya bu hikaye çıkıyor. Nedir bu tabağın hikayesi?
Bu tabağın hikayesi şöyle. Normalde özellikle bu aylarda Mevleviler bereket aylarında topraktan aldıklarını inanılmaz işlerler. İnanılmaz işlerler. Ve ben bugün sadece bu topraktan ne varsa aslında bu tabağın içinde birleştirdim. Örnek olarak bu salatanın içinde bir zeytinyağı yok. Pekmez var, sirke var. Onunla yaptığım bir sos var içinde. İşte hayvanın sütünden elde ettiğimiz baş peyniri var, rokamız var. Dalımızdaki son şeftaliler var. Ve hepsini bir araya getirmek var. Ve bunun kültürünün felsefesinde Mevleviliğin pişmesi var. Mevlevilikte biliyorsun pişmek mutfaktan gelir.
Pişmek oradan geliyor.
Mutfağı doğru işlemek, toprağı doğru işlemek. Sen toprağı doğru
Hamdım, piştim, yandım.
işleyebiliyorsan pişmişsindir artık.
Biz aslında hep ete dayalı zannederiz. Aslında yeşil var bizim yüzlerce yıllık, binlerce yıllık.
Dünyanın en önemli vejeteryan ve vegan mutfağı bu topraklarda.
Öyle mi?
Tabii ki. Özellikle eski gayrimüslim nüfusun Paskalya döneminde yaptığı yemekler ve bizim Müslümanlarla paylaştığı yemekler, oradan bizim Müslümanların mutfağına geçen yemekler.
Yani bu masada Rumlar var, Ermeniler var, Hititler var, Selçuklar var, Osmanlı var, herkes var değil mi?
Herkes var. Tabii ki. Çünkü hepsi beraber yaşamış burada.
Herkesin mükemmelleştirdiği şeyi aslında biz Günümüze alıyoruz, sunumunu değiştiriyoruz sadece belki.
Bak, Ispartalılar, Ispartalı Rumlar ki Isparta'da Kapadokya'nın bir parçasıdır. Arçi Burçiyon diye bir yemek yaparlar. Benim yaşadığım köyde aynı yemek şu anda yalancı lahmacun diye yeniyor. İkisi aynı yemek.
Aynı yemek mi?
Aynı yemek. Kültür birbiriyle beraber yaşıyor aslında. Yemekleri millileştirmek bu anlamda bana çok anlamlı gelmiyor. Yemek toprağın. Bu toprakta yaşayan insanların.
Yemek özgü, tabii tohum da toprağın.
Aynen.
Yani mesela tohum bankaları deniyor. O kadar karşıyım ki Duran Şef. Tohumun bankası toprak. Tohumu karanlık bir yerde saklayamazsın. Biz işte bugün Faruk'la beraber onun getirdiği tohumları, çam tohumlarını ektik. Faruk dedi ki bir yerde, geç kalmış da olabiliriz dedi. Çok çok fazla çünkü evinde kaldı. Toprakla buluşamadı.
Tohum yaşamak zorunda, yemek de yaşamak zorunda. O yüzden yemekleri ufak dokunuşlarla, yorumlarla bir sonraki nesle aktarmaya çalışıyorum. Çünkü sizin annenizin yemeğiyle anneannenizin yemeği, hatta onun anneannesinin yemeği aynı yemekler değil. Her nesil ufacık dokunuşlarla onun yaşamasını sağlıyor. Tohum da böyle yaşamak zorunda, yemek de böyle yaşamak zorunda. Kitaplarda yazarak olmaz. Onları yaparak, onları işleyerek yaşatacağız bunu.
Sen hayali olan, geleceğe yatırım yapan, kendine yatırım yapan, doğduğun toprakların farkında olan, bilinci açık birisin. Hedefin ne senin? Ne yapmak istiyorsun hayatta?
Sadece Kapadokya mutfağını yaşatmak istiyorum.
Harikasın.
Aslında vizyonum bununla sınırlı.
Müthiş.
Buradayım ben.
Odaklanmak yani.
Tabii ki.
Ne yaptığını biliyorsun. Ne yapmayacağını da biliyorsun.
Çerçevem çok sınırlı benim. Ben sadece Kapadokya mutfağı üzerinde çalışıyorum.
Bu programda özellikle vurgulamak istediğim şey geçmişten gelen lezzetleri, ürünleri, reçeteleri hayata geçiren duygu yüklü insanların varlığını bilmenizi istemem. Çünkü Toprak Ana programı aslında topraktan çıkanın dünyaya evrensel bir dille anlatılabilme hikayesi. Topraktan çıkan değerleri Duran Şef gibi şeflerin hayata gerçekten dokunarak, hissederek, hikayelerini bularak ve bunları anlatarak ortaya çıkarmasını çok önemsiyorum. Bu programın yapılma sebebi de bu zaten. Lütfen, lütfen. Yani yerel değerleri evrensel dille birleştirenleri bulun. Üretici kadınları, kooperatifleri destekleyin. Türkiye'deki yerel tohumların üretimini, tohum takasları yapan gençleri mutlaka bulun, destekleyin ki bu yaptığımız programlar, döktüğümüz terler, bu alın terleri bir mana ifade etsin. Şimdi birkaç tane tadacağım yemek var. Size anlattığım o yemekleri. Bir onları tadalım. Bakalım bir de Duran Şef'in son sözlerini alayım. Emin olun, keşke bu lezzeti ben de tatsam diyeceksiniz ve evinizde yapmak isteyeceksiniz.
Teşekkürler. Duran şefim, şimdi bu bazlama mı?
Bazlama yağlaması. Şu anda yediğimiz aslında yaşadığım köyde, yani Özkonak'ta kadınların hala yaptığı ama ne kadar kıymetli olduğunu bilmediği bir tabak. Yani aslında bir fine dining tabağı yüzyıllardır yapılıyor. Çünkü bir çorbaya özel bir ekmek yapılıyor. Yani sadece o çorbaya özel. Yani ekmeği pekmez ve tereyağıyla kavuruyorlar. Yani bu nereden baksan ekşi tuzlu dengesi oluşturup özel bir yemek oluşturmak. Bu bir fine dining eylemi. Ve o köyde yüzyıllardır yapılıyor. Ama o köyün kadınına gittiğimizde o onu kıymetli görmüyor. Çünkü biz senelerdir onu köylüyü, köyü, toprağı çok önemsiz addetmişiz. Hep diyoruz ya yani hani işte bu topraklarda ne var?
Doğru.
Bu topraklarda işte buğday var, arpa var.
Hatta köylülükten kurtulmaya çalışmışız.
Tabii tabii.
Tam tersi. Köylülüğü mümkün olduğunca korumak lazım ki içindeki o lezzetleri çıkaralım ve hayatımıza girsin, değil mi?
Tabii. Dünyanın 10 haftalık buğday stoğu var ve biz hala işte ya İç Anadolu, Kapadokya, Orta Anadolu, ya burada sadece buğday yedik. Buğday her şeyin temeli. Ve biz buğdaya o kadar böyle hor bakıyoruz ki ya buğday yetişiyor ancak burada. Burası tahıl ambarı. Burası olmasa Türkiye yaşayamaz. Ama biz o buğdaya, işte bu yemeğe o kadar hor gözle bakıyoruz ki. Ve o köylü de bunu içselleştiriyor ve diyor ki ya bizim aslında çok da özel bir şeyimiz yok. Dünyanın en özel yemeği bu.
O kadar doğru bir şey söyledin ki.
Biz maalesef bir hazinenin üstünü toprakla örtmüş durumdayız. Benim yaptığım bir şef olarak aslında tek şey şu. O hazinenin üstündeki toprağı sadece temizliyorum şu anda. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
Harikasın. Çok çok teşekkürler bizi burada ağırladığın için.
Şeref verdiniz.
Kapadokya'da, Ürgüp'te, yeni restoranında müşterim bol olsun, ziyaretçim bol olsun.
Çok teşekkür ederim.
Programı artık kapatıyorum. Ama gerçekten hayalimin çok canlı olduğunu biliyorum. Hayalim şu: Anadolu'nun içinden, bağrından çıkan lezzetlerin evrensel dille dünyaya iyi anlatıldığında Türkiye'nin turizm skalası değişecek. Türkiye'yi ziyaret edenler, unutamayacakları lezzetler tadanlar tekrar o lezzet için bu topraklara dönecek. Bir birime sattığımız herhangi bir ürünün 20 birim olmaması için hiçbir sebep yok. Yeter ki Duran Şef'in söylediği gibi elimizdeki değerin farkına varalım, onu iyi işleyelim, hikayesini iyi kuralım, o hikayeyi iyi anlatalım ve en önemlisi kendimize, değerlerimize, özümüze inanalım. Türkiye'nin anlatacağı hikaye çok daha büyük, çok daha güzel, çok daha derin, çok daha zengin. Ben Cem Seymen, Kapadokya'dan, doğduğum bu muhteşem topraklardan herkese iyi hafta sonları. Arkadaşlarımla birlikte bu güzel yemekleri tadarken hepinize mutluluklar ve afiyetler dilerim. Hoşça kalın.
Kadınüreticiden.com Toprak Anadan'ı sundu.